Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 5. sınıf Fen Bilgisi dersinin 5. ünitesine geldik. Işığın yansıması ünitesine. Bu videoda gölge oluşumunu inceleyeceğiz. Öncelikle gölge nedir ona bakalım. Gölge ışık kaynağının önüne konulan opak maddelerin arkasında oluşan bölgedir. Tam gölgenin oluşması için opak maddelere ihtiyacımız var. Opak madde nedir? Opak madde ışığı geçirmeyen maddelerdir. Gölge oluşumunu etki eden etkenler ise cismin büyüklüğü, cismin şekli, ışık kaynağıyla o cisim arasındaki mesafedir. Burada gördüğünüz gibi cismimiz yuvarlak olduğu için gölgemiz de yuvarlak oldu. Buradaki cismimiz paralel kenar olduğu için gölgemizde ne oldu? Paralel kenar oldu. Bunu daha iyi anlamak için, gölge oluşumunu daha iyi anlamak için bir etkinlik yapalım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: Işık kaynağı için telefon kullandım. Bir strafor top kullandım. Strafor bir köpük kullandım kare şeklinde. Bunu daha uzun bir çubuğu dengede tutmak için. Ve kürdanlarımız var. 3-4 tane kürdanla birbirine yapıştırarak daha uzun bir çubuk elde ettim. Hadi yapmaya başlayalım. Öncelikle çubuğumuzu straforumuza batırıyoruz ve ardından cismimizi diğer tarafa, diğer kaynağı maddeye yapıştıracağız. Strafor kullanmak daha mantıklı. Yapıştırıcıya falan gerek kalmıyor. Direkt batırıyoruz kürdanı. Ve bir de duvara ihtiyacımız var tabii, bunu söylemedim. Ben duvar kullanacağım. Siz bir kağıt da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle ışıkları kapatacağım. Evet. Şu an ışık kaynağını ben cismimize tuttum. Şu anki şekli görüyorsunuz. Strafor topumuz yuvarlak olduğu için gölgemiz de yuvarlak oldu. Şimdi cismimizi ışık kaynağına doğru yaklaştıralım. Evet, yaklaştırdıkça ne oldu? Gölgemizde büyüme meydana geldi. Tekrar eski yerine getirelim. Şekil eski boyutuna geldi. Şimdi ışık kaynağımızı biz cismimize yaklaştıralım. Evet, ne oldu? Cismimizi ışık kaynağını cisme yaklaştırdıkça gölgemiz de büyüdü. Tekrar eski boyutuna getirdim. Görüyorsunuz. Yani cismin şekli yuvarlak olduğu için gölgemiz yuvarlak oldu. Işık kaynağıyla madde arasındaki mesafeye göre de gölgemizin büyüklüğü de değişmeye başladı. Bu etkinliğimizde biz bunları öğrendik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.